Selam arkadaşlar, hızlıca başlıyorum. Şimdi burada üçü de çok gidilebilir seçenekler. Elektroşarj da olur. Işıltılı yadigardan da aşırı güzel item gelirse kompozisyon kurabilirim. Ama ben seviye atlaya gittim. onuncu seviyeye çıkma ihtimali ve her X P aldığımda daha fazla üç X P alma seçeneği. Burada da yer altını açabiliyorken açayım dedim. Seviye atla çok forcelanır bir augment değil. Ekonomiyi tutarak doğru zamanda hızlı bir şekilde level atlayıp late game kompozisyonu kurmamız lazım. Ona uygun oynamamız gerekiyor. Burada da Carousel'den canı almıştık. Gittik Warmog'u yaptık. Ionic kıvılcımını da yaptık. Çünkü late game kompozisyonlarında ikisini de kullanabilirim. Burayı tabii ki de kabul etmiyoruz. İlk teklif, yani yer altından erken aşamada açıyorsanız eğer ilk teklifi kabul etmek çok mantıklı değil. Sonraki tekliflerde çok daha iyi içerikler gelebilir çünkü. Negatron pelerini geldi. Bir kemer daha geldi. Kötü değil. İkinci prizmatik augmentleri geldi. Şimdi seviye atlayla uygun olduğu için alışveriş manyağına gitmek istedim ben burada. Ama peri tılsımında yapsam süper olabilirdi. Ben burada alışveriş manyağını seçtim. Bir seviye üstünde seçenekler çıkacak. Şu yüzdeler. Karoselden de gittik zırh aldık. Gün ateşi yaparız. Bir tane de kemerimiz var. Şu an mesela ben altıncı seviyedeyim. yedinci seviyenin özellikleri geliyor. Bir de on altın verdi. İşte ben burada yanlışlıkla misclick yaptım abi. Burayı almak istemiyordum. Mouse hatası yaptık. Yapacak bir şey yok artık, yaptık. Bir tane daha iyoniğimiz var demek oluyor bu. Yani iki iyonik kıvılcımı olsun istemezdim. Öyle söyleyeyim. Burada da Alistar'ımızı aldık. Late game kompunda kesin kullanırım. Artık iki iyoniğim olduğu için board'u ikiye böldüm. Şurada gördüğünüz gibi. İyonikleri ayrı ayrı yerlere koyayım dedim. Siperi açsın diye de sonra kaybettikten sonra Alistar'ı koydum. Şimdi kırk canımız kaldı. Çok iyi gitmiyor. Yer altından bir item daha alıp yer altını iptal edeceğim. Artık o item kötü, iyi fark etmez benim için. Yapacak da bir şey yok zaten. Gittik level aldık. Şu an sekiz level'dayız. kırk canımız var. Bir tane Urgot bulmuştum. Artık Urgot'u koydum burada. Şu da sekiz birimde olduğu için hani bekleyeyim bir kere daha gelsin istedim. Burada da Şampiyon Chosen geldi. Ya şu parçalı özelliğini dövüşçü kompozisyonum olsa seçerim. Krona kırılma da seçilebilir. Bel'Veth'e hiç gitmek istemiyordum bu oyun. Ama şu diğer ikisi de o kadar okey değil yani. Destek Chosen yapabilirim ama bunlar tam destek Chosen'a karşılamıyor. Krona kırılma olabilirdi. Ama onu ben istemedim. Buradaki buzul hapsi çok okey bir seçenek. Sejuani yirmi zırh yirmi büyü direnci alacak. En önemlisi de yeteneği tüm tahtaya isabet edecek. Sejuani bazen carry'leri tutturamıyor ya ultisiyle. Bunun artık imkanı yok. Tamam, biz destek Chosen oynayacağız. Okey ama destek Chosen da bu kadar etkili olması lazım. Destek oynayacaksan bile. Destek Chosen oynayacağızdan kastım yani Sejuani taşımayacak oyunu. Ama beş altınlık şampiyonlara taşıtacağız oyunu. Zaten late game kompu kurmaya çalışıyoruz.
Sejuani de aşırı yardımcı olacak. Burada artık ben yer altını iptal etmek istedim. Çünkü yirmi beş canımız var. Riskli. Leona da gelmişken siperi giderim üçe çıkarırım. Uzun vadede. Bir de Ekom da var. Yani ben siperleri dayayacağım. beş yıldızlı şampiyonları taşımasını sağlayacağım. Ama daha Urgot haricinde bir beş yıldızlı şampiyonum yok. Öyle bir sıkıntımız var. Manyetik sökücümüz de vardı. Dedim ki bu itemleri Sejuani'ye vereyim. Çünkü Sejuani daha iyi taşır. Yani Sejuani iki ulti açsa ben oyunu kazanırım. Öyle söyleyeyim. üç siperde de otuz beş büyü direnci veriyor tüm tahtaya. Siper şampiyonlara yetmiş büyü direnci veriyor. Bu siper ön, yani siper önceden nerflü değilken çok güçlüydü abi P B'deyken. Çünkü neredeyse her şampiyon yetenek hasarı vuruyor yani. Baktılar çok güçlü siper, nerflediler. Farkındaysanız savunucuyla siper arasında bayağı ciddi bir şey var. Değer farkları var. Savunucular daha fazla veriyorlar dikkat ettiyseniz. Yapacak bir şey yok. Burada da yer altını iptal edememişim, yetişememişim. Yavaş oynadığımı <laughs> söylemiştim ya. Ee, kaybettik. Kötü oldu bizim için ama on dokuz canımız var. Hala iki kere daha kaybedebiliriz. Yapacak bir şey yok. Karoselden gittik. Kritik aldık. Sonunda Fiddlesticks'i buldum. Tam Fiddle oyunu yani. Fiddle, gel Fiddle oyna, gel Fiddle oyna diyor. İki tane Ionic var. Köşede de verebilecek itemlerim var Fiddle'a. Yer altını artık iptal ediyoruz zaten. Hiç ilgimiz yok. Bu arada kanalı ilk defa izleyenler için böyle anlatımlı T F T videoları yapıyorum. Videoyu da beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Ya burada Syndra'nın yıldız muhafızı olmadan efektif olabilir mi diye bir düşün, yani denemek istedim. Çünkü Syndra iki ulti açsa benim bencimden iki şampiyon alacak içeriye. Çok okey bir durum olacak yani. Bir tane daha Fiddle bulduk. Bir tane daha Leona bulduk. Güzel. Onlar iki yıldıza giderse çok güçleniriz. Fiddle zaten ana kerim olacak. Hextech silah kılıcını direkt verdim. Mücevherli eldiveni direkt verdim. Yani mücevherli eldiven burada çok agresif oldu. O olduğu için verdim. Yoksa Hextech silah kılıç, Morello kesin veririm. O bir itemi düşünürüm. Kendi lobimdeki diğer rakiplere göre düşünürüm. Mesela çok zırh vuran bir şampiyon varsa dikenli yelek alabilirim. İşte daha yetenek gücü vuran bir şampiyon varsa ejder pençesi alabilirim gibi. on dokuz canımız var hala. Hiçbir şey bitmedi yani. Mükemmel bir rol seçeneği. Hem Ekko iki yıldız oldu hem Fiddlesticks iki yıldız oldu. Şimdi ben burada artık Syndra'nın çok iş yapmadığını düşündüm. Gerçekten iş yapmadı yani. İstediğim efektifliği sağlamadı. Elimde siper şampiyonu varken de siperi dörde çıkarayım dedim. dört dövüşçü de olma sebebimiz de Sejuani'miz dövüşçü olduğu için o maksimum canda kalsın, daha fazla ulti açsın diye var. Ama yani daha uzun vadede daha beş altınlık diğer şampiyonları buldukça dövüşçüden düşebiliriz yani. Sejuani sonuçta benim yardımcı e, şampiyonum. İşte Sejuani'nin şu tüm alanı ulti açması aşırı önemli abi. Burada da arka tarafı zarar veren bir rakip yoktu. O yüzden Urgot bayağı vurdu burada. Görüyorsunuz Fiddle hala ulti açam, açmadı yani. Bir de benim dört siperde olmam bu rakibi inanılmaz counterladı. Öyle söyleyeyim. Soraka carry yapmış çünkü.
Burada saldırı hızı geldi. Görüyorsunuz. Artık Syndra ile bir işimiz yok. Onu sattık. Bir tane daha Urgot bulduk. Urgot'umuz iki yıldız olursa çok daha iyi olur bizim için. Daha fazla hazine alırız yani en kötü. Burada da kılıç aldım. Agresif bir Fiddlesticks göreyim dedim. Gittim Giant Slayer'ı verdim abi. Çatır çutur vursun bu Fiddle. Çünkü hasara ihtiyacım var aslında. Yani bir Fiddle haricinde çok fazla vuran şampiyonum yok boardda benim şu an fark ettiyseniz. Ya Urgot bir yıldızken de böyle o kadar itemsiz bir Urgot o kadar vurmuyor. Görüyorsunuz zaten. Urgot da hazine için var. Bir de güçlü şampiyon yani. Ve bayağı da hazine attı gerçekten bu oyunda bana. Yine destek dediğimiz şampiyonumuzun mükemmel ultisini gördünüz Sejuani'nin. Evet, şimdi Fiddle. Fiddle mesela burada kötü ulti açtı abi. Yani daha güzel ulti açsa, sol tarafa gitmiş olsaydı burayı daha iyi kapatırdık. Şimdi Sejuani'm de bir yıldız olduğu için dört siper olsam bile ben burayı kaybettim. yedi canımız var. Olsun. yedi can çok candır diyoruz. Devam ediyoruz. Moral bozacak bir şey yok. Bir Fiddle daha buldum. Bir Fiddle daha buldum. Burada Leona'm da iki yıldız oldu. Urgot'um da iki yıldız oldu. Şu ankine, yani daha deminkine göre bayağı güçlüyüm şu an. Burada da güç kadehini ben elimde duruyordu. Vereyim dedim. yirmi beş yetenek gücü yirmi beş yetenek gücüdür. Sonuçta hasara ihtiyacım var. Bu hasarı da Fiddle verebilir. Hazır Leona'm da iki yıldızken o da ekstradan yetenek alsın. Yetenek gücü alsın istedim. Yani en büyük sıkıntımız Sejuani'nin bir yıldız olması abi burada. Yani burada Sejuani'nin bir iki yıldız olsa ben inanılmaz rahatlayacağım yani. Hala sıkıntıdayım. Çok güçlü boardlar da var çünkü. Bakacağız bakalım. Burası ama güzel gitti bizim için. Çünkü hem Urgot'u iki yıldız yapmıştık hem Leon'u iki yıldız yapmıştık. dört siperde olduğum için de elli büyü direnci alıyor tüm tahta. Siper şampiyonlar yüz büyü direnci oluyor. Bu demek ki Leona hiper tank bir seviyeye geliyor. Urgot hazinesinden de kılıç geldi. Rolledik. Son rolümüzde bir tane Fiddle daha bulduk. Dedim ki bir Fiddle yetmez. Diğer Fiddle'ı da board'a koyayım. Bir tane Fiddle yetmez, iki Fiddle olsun. <laughs> İki tane iki yıldız Fiddle artık aşırı güçlü abi. Güç kadehini de direkt oraya koyduk. Artık dövüşçüden hiç ilgimiz yok yani. Dört dövüşçü olsa ne olur, olmasa ne olur diyorum. Burada da diğer Fiddle'a da gittim bir hex tek daha yaptım abi. Çünkü yedi canımız var. Oyun bitebilir yani her an. Bir oyun kaybetsem bitti zaten. Elendim. Ya bakın şu an beşinci sıradayız. Kaybetsem ve altımdaki rakip elenmese şu tahtayla şey olacağım yani altıncı olacağım abi. O yüzden risk alınabilecek bir noktada değilim artık, öyle söyleyeyim. Rakibin de Zed'i güçlüydü bayağı ama fark etmez. Burada Fiddle'lar ultiyi açtığı gibi tahtayı yok etti. Bir de tabii yedi level, ben dokuz level'ım, öyle de bir avantajım var.
Karoselden gittik, Gargoyle aldık. Z'deydi. Fazladan para olsun diye. Ama başka bir şey de alınabilirdi tabii de. Ben burada Leona'yı da biraz daha tanklayayım. Yani çünkü benim için fronttaki Fiddle'lar hariç tüm şampiyonlar tank. Başka bir anlamı yok. Burada da rakibin roketeli vardı. O roketelden kaçmak için Urgot'un yanına iki tane şampiyon koydum. Görüyorsunuz. Adam Urgot'u çekmeye çalışmamış. O ayrı bir konu. Çekmeye çalışabilirdi ama. Çalışırsa diye Urgot'a zaman verdim. Çünkü front da bayağı şu an tank olduğu için Urgot da aslında itemsiz itemsiz bayağı vuruyor. Çünkü rahatsız etmiyor kimse onu. Yani o Z haricinde Urgot'u rahatsız eden bir lobi de yoktu zaten. Orayı da zaten front yeniyor. Bir problem yok bizim için. İki fiddle, yani iki tane iki yıldız fiddle zaten aşırı güçlüydü. Burada sonunda Sejuani'm iki yıldız oldu. Bu çok anlamlı abi. Çünkü yani uzun vadede tanklayamıyordu Sejuani. Daha erken yıkılıyordu. Şimdi Sejuani minimum her el iki ulti açar rahatlığı var. Ben artık burada kazanacağımı düşünüyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Sejuani'miz de iki yıldız. Urgot'umuz iki yıldız. iki tane iki yıldız fiddle'ımız var. Bilmiyorum ya abi, çok güçlü yani. İşte bu augmenti mesela bu augment çok sevilmiyor galiba. Seviye atla augmenti. Çünkü erken aşamada böyle sizi çok çaresiz bırakıyor aslında augment. Çünkü millet prizmatik boardlarda çok güçleniyor. E siz bu augmentle o kadar güçlenmiyorsunuz. Late game'e hazır hale gelmeniz lazım. Bir de ben burada yer altını da aktif ettim. Bir de oradan da güçsüzleştim yani. Ona rağmen tutunacağım noktayı doğru karar verebilmek önemli galiba burada. Yani burada tutunabildim ben, öyle söyleyeyim. Tutunamaya da bilirdim yani. Çok da erken aşamada elenebilirdim. Zaten elenen insanlar genelde öyle eleniyorlar abi. Doğru zamanda hareket etmek lazım yani. Bir item daha alacağım açlığına girmiş olsaydım elenirdim abi, öyle söyleyeyim. Son, ama ben de son ana kadar zorlamayı seviyorum. Burada da artık Urgot'umuz iki yıldızken bir tane de adaletin elini hak etti dedim. <laughs> Verdim abi. Çünkü Urgot iş yapar yani. Alistar'ımız iki yıldız oldu. Rolluyoruz. O burada iki yıldız bir Zek'imiz oldu. Artık Zek iki yıldız olunca zaten Jax orada anlamsız duruyordu. Dövüşçü dörtteyken kullanıyordum ama üç, düştü yani dörtten ikiye dövüşçü. Zek de kullanılır abi. Zek'in de bu arada bir tane Chosen seçeneği var demiştim ya birkaç video önce çok güçlü diye. Onu ben yaptım abi. Ee, şu an hazır. Bayağı da video var hazırda arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş geliyor. Çok güzel videolar gelecek. Bu geleceğimiz bir hafta içinde yine. Ben ama bunun da çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Zaten o yüzden hazırladım <laughs> tabii ki de. Ee, o videolarda işte zaten her gün atıyoruz video. Takip edersiniz. Ee, her videoda da farklı bir şey yapmaya çalışıyorum gerçekten. Yani uzun süre bir daha Jax videosu yapmayacağım. Söz veriyorum. Zaten siz de artık herhalde baydınız mı? Çok sevilmiyor galiba Jax'ler. İzlenmedi o kadar. <laughs> Böyle yani. Burayı da gördünüz. Rahat rahat kazandık. Zaten artık çok güçlüyüm abi. İki tane fiddle'ın bilmiyorum. Yani burada bayağı rolledim ben. Ona çıkmaya çalışmadım. Bir tane daha fiddle buldum. İki fiddle bulsam üç yıldız yapacağım. Ben daha hiç bir üç yıldız ya beş altınlık şampiyonu üç yıldız yapamadım bu oyunda.
Belki bu oyunda yapabilirdik ama olmadı. Çünkü yani ona çıksam altınım kalmayacak. Rolledim rolledim gelmedi. Öyle söyleyeyim. Spoiler gibi olacak ama. üç yıldız yapamadık Fiddle ama iki tane iki yıldız Fiddle da okeydir. Burası da bizim robotumuza kaybediyor görüyorsunuz. Diğer rakibi biz yendik zaten. Yani ben şu an diğer rakiplerimden bayağı güçlüyüm. Ama işte sabretmek ve doğru zamanda hareket etmek beni buraya getirdi. Yani altıncı da olabilirdik dediğim gibi. Ya zaten tam doğru zamanda karar verince bu oyunda bir yerlere geliyorsunuz. Benim gördüğüm o. Ya bu arada biz de plat iki olabildik daha anca. Abi çok fazla şey denediğim için, kompozisyon denediğim için aşırı böyle şey yapamıyorum. Aynı şeyleri oynamamaya çalışıyorum çoğunlukla. Yani en çok oynadığım dövüşçü kompozisyonları genelde. Burada da dövüşçüden başladık ama late game'e uzanmak için dövüşçüler çok efektif arkadaşlar. Yani böyle late game kompu yapacağım diyorsanız dört dövüşçüyle başlayın abi. Sonra yavaş yavaş düşün. Çünkü dövüşçüler yani erken aşamayı inanılmaz uzun tutuyorlar. Öyle söyleyeyim. Burayı da eledik. Diğer arkadaşımızın da bir canı var. Karoselden de gittim, şakacı amblemi aldım. Şakacı amblem. Ben şakacıya çok güçlü değil diyordum ama aşırı güçlüymüş abi. Çünkü iki bile yapmış olsanız Eko varsa eğer tahtanızda şakacıdan. Ya bu Eko sadece frontta dört saniye şakacı eklentisi açık olduğu için tutar. Öyle söyleyeyim. Yani çok etkili. dört siperdeyiz zaten. Bir de oyunda neredeyse her şey yetenek hasarı vuruyor zaten. Yani neredeyse her şampiyonun bir yetenek hasarı eklentisi var. Siperler o yüzden çok efektif kalıyor. Bu elde mesela beş sipere ben çıkarım falan diyordum ama çıkamadık. Ama dört siperde yine çok kuvvetli kaldı. Herkese elli büyü direnci veriyor. Siperlere yüz veriyor. Zaten bu Eko bile inanılmaz tank oluyor. Şakacısını açtığımız için. Ya sadece dört saniye şu Eko tutardı daha deminki kapışmada. Gördünüz zaten. iki fiddle iki yıldızla late game nasıl kazanılırın bir örneği oldu. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.